Son yazın altıncı bölümünde neler olacak? Akgün'ün savcıya olan aşırı tepkisini de anlamış değilim. Savcı suçluları yakalamak için her yola başvurur. Eğer kadını kocasını ele vermek için tehdit ettiyse bundan daha doğal ne olabilir ki? Keşke daha elle tutulur bir konuyla gelselerdi. Akgün, Selim ve annesinin fotoğrafını görmüştür. Selim'e annesini tanıyıp tanımadığını sorduğunda Selim'in gerçekleri gizlemesi, Akgün'ün dünyasını başına yıkar. Akgün'ün öfkesi patlayacak yer ararken, Yağmur, Akgün'ün ani değişimini fark eder ve neler olduğunu öğrenmek ister. Yağmur'un Akgün'ün üzerine gitmesi ikisinin ilişkisini başka bir noktaya taşıyacaktır. Selim, hem çocuklarla hem de Canan'la arasını düzeltmektedir. Ailesini geri kazanmaya hiç olmadığı kadar yakındır artık. Bu sırada Fatih, Yağmur'a, Selim'in onu tehdit ettiğini duyurur ve Yağmur, babasına annesine gerçeği söylemesi için bir şans verir. Selim, Canan'ı yeniden kaybetmeyi göze alamaz. Bu sırada ortaya çıkan gerçek her şeyi tepetaklak edecektir.